bin dokuz yüz doksan araba var mı acaba?
Var dayı.
Yok ya, çok az, çok az. Hep sıfır var. Niye? Nasıl var? Nerede bu arabalar nasıl alınmış?
dokuz yüz elli lira bak burada araç muayene ücreti.
Dayı burası çok pahalı.
Pahalı mı?
İn, çok pahalı dayı. Yemin ediyorum çok pahalı.
Niye geldin almaya da mı? Gezmeye mi geldin?
Gelmezden gezmeye geldim. Bu ülkede kalınmaz.
Ha iyi iyi.
Vallahi zor dayı, zor.
Tamam tamam.
Yemin ediyorum insanları üzülüyorum.
Ama adam arabayı kendini almış.
Zor dayı, zor dayı, zor.
Araba arabayı kendini almış.
Nankör olmayın.
Zor yok.
Gelecek olan iktidarda da düzelmez. Çünkü çok büyük bir bataktayız şu anda. dört yüz milyar dolar dış borç var. Hepimizin torunları ödeyecek bu paraları.
Bunu soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kaç lira veriyorlar?
yüzde otuz.
Bitmez mi diyorsun? Ye ye. Onun için mi taşıyoruz böyle?
Nasıl? İyi buluyor musunuz? Yeterli mi? Yetersiz mi?
Hiçbirisini bulmuyorum. Kendim çalışıyorum, kendim yiyorum. Onun için kimseye de güvenmiyorum.
Kaç yaşındasınız?
yetmiş üç.
yetmiş üç yaşındasınız, çalışıyorsunuz.
Okey. Allah'a emanet olun.
Merhaba. Emekli maaşına zam geldi, onu soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah bin bereket versin.
Emekli maaşına zam geldi. Nasıl değerlendiriyorsun?
Çok iyi zam verdiler sağ olsunlar. Öyle güzel zam verdiler ki yemekle bitmez.
Öyle mi diyorsun abi?
Öyle diyoruz, ne yapacak?
Ne kadar gelmeliydi minimum sence?
Vallahi asgari ücret kadar olmalıydı en azından. yedi, dört yedi yüz maaş alıyorduk. Ne yaptılar şimdi? altı milyar mı yaptılar? Ne yaptılar? yüzde otuz verdiler işte. Ha, ye ye bitmez Allah'a şükür. Teşekkür.
Peki abi ne olacak böyle? Bir emekli olarak ne düşünüyorsun?
Ne düşüneceğiz kardeşim? Düşünecek bir şey yok ki. Ne düşünecek? Ne?
Düzelir mi yani bu ekonomi?
Zor. Zor.
Sağ ol abi.
Har vurup parmağı savurmayla zor.
Emekliye biliyorsun zam geldi. Nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Az, çok az. Bu pahalılıkta siz yaşamıyor musunuz?
Yaşıyorum.
bire üç zam var emekliye, yüzde otuz çok az yani.
Dayı emekliye zam geldi biliyorsun.
Dayın ne desin sana ya? Dayın kurban olsun sana ama ya şükrü bilen yok. Şükrü etmiyoruz. Şükür etmiyoruz.
Emekli misin dayı?
Ha ben emekliyim.
Nasıl zam yeterli geldi mi sana?
Ya şimdi her şeyi devletten beklersek yetmez. altı bin lira maaş yeter mi? Yetmez. Yani gerçeğe konuşacağız, gerçeğe paylaşacağız şimdi. Hep beraber gerçeğe paylaşalım. Ama ben yetmiş yaşına gelmişim şimdi bak. yetmiş yaşındayım. Ben evimin kirasını hala devletten mi bekliyoruz? Ben bu yetmiş yaşına kadar kendime bir, bir şey hazırlamamışsam.
Doğru.
yetmiş yaşına kadar çoluk çocuğum için bir şey hazırlamamışsam. Bugün Erdoğan bana daire mi versin canım kakuda? Veyahut da bir araba mı çeksin altıma? Olur mu böyle bir şey? Çalışmak, çalışmak, çalışmak abi. iki bin belki doksan araba var mı? doksan, doksan.
bin dokuz yüz doksan araba var mı acaba?
Var dayı.
Yok ya, çok az, çok az. Hep hep iki bin, iki bin on beş, hep iki bin yirmi, hep sıfır var. Niye, nasıl var? Ya ekonomi çok bozuk. Nereden bu arabalar nasıl alınmış?
Amca bak araç muayene ücreti dokuz yüz lütfen. dokuz yüz elli lira, dokuz yüz elli lira bak burada araç muayene ücreti. Bir al al, al bak al bak al bak al bak.
Bu arkadaşımı görüyor, bak şikayetçi. Şimdi bir dakika, tamam, tamam.
Bir de ver abi.
Normal mi dayı bu?
He?
Normal mi bu?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye amca te- lütfen bitireyim.
Baba, bir, ha?
Araç mı aldık, ev mi aldık? Muayenesiydi, şu- yok sigortası, yok şuydu, sigortasıydı.
Ya sen araç aldın da muayenesine dokuz yüz lira para veriyorsun, pahalı değil mi?
Satacağım vallahi. Vergiden bıktık. Her şey vergi, vergi, vergi. Bu memlekette yaşamak çok pahalı. Size bravo. Devam edin abi.
Yok tamam da araba almış, araba
Dayı. Dayı.
Abi buyur, buyur.
Ben
senindi da.
Satacağım. Vallahi satacağım ya.
Almanya'dan geldim.
Satacağım sizin olsun ya.
Dayı.
Ama araba,
Ben
Abi
araba senin da.
Berlin.
satacağım ya.
Abi ben Berlin'den
Yok araba senindi da.
Satacağım ya.
geldim.
Vallahi billahi ya. Bırak ya.
Boşuna almadın arabayı.
Ben Berlin'den geldim.
Kendin almışsın arabayı.
Ben Berlin'den geldim. İnşa, İnşaat mühendisi olarak çalışıyorum.
Ya araba kendinin, benim değil ki araba.
Benim için bile burası çok pahalı.
Sen almışsın bin bak.
Yani böyle bir şey olamaz yani. Bundan Burası Türkiye çok pahalı abi.
Neresi pahalı?
Ben Almanya'dan geldim. İnşaat mühendisim. Orada iyi bir maaşım var. Dayı burası çok pahalı.
Pahalı mı?
İn, çok pahalı dayı. Yemin ediyorum çok pahalı.
Niye geldin almaya da gezmeye mi geldin?
Gelmezden gezmeye geldim. Bu ülkede kalınmaz.
Ha iyi iyi.
Vallahi zor dayı.
Tamam tamam.
Zor. Yemin ediyorum insanlara üzülüyorum.
Ama adam arabayı kendi almış.
Zor dayı, zor dayı, zor.
Araba arabayı kendini almış.
Nankör olmayın.
Zor yok.
Kolay neresi?
Zor.
Zor dayı, zor.
Bir gidelim oraya. Yok yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika abi.
Zor dayı, zor.
Al.
İnsanlar için zor.
Bir dakika müsaade et.
Ya niye zor?
Benim maaşımla buraya geldim.
Ya bir dakika, bir dakika.
İnsanlarıma üzülüyorum.
Gelmesen gezme.
Kolay neresi? Kolay, kolay.
Gezmeye gelmesen oturun para niye sana ya?
Yani diyorum yani zor dayı.
Şimdi amca diyor ki iki bin yirmi üç model arabalar var diyor burada. Sor bakalım kendisinin var mıymış iki bin yirmi üç model? Hep başkasının mallarıyla övünüyor. Sor bakalım var mı kendisinin?
Tabii benim de var, benim de var tabii.
Ne var dayı, araba mı? Ne?
Tabii, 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 tabii.
Araba ne?
iki bin, iki bin on dokuz Dacia, destur.
Evet güzel.
Tabii, tabii.
Hep diyor ki
Araba senin.
Ya olmaz.
restoranlar dolu. İşte sen gidebiliyor musun?
Çalışanın olmaz.
Sen gidemiyorsun.
Çalışanın olmaz mı?
Ya bırak Allah aşkına bu lafları.
Başla şimdi sen.
Şimdi ülkemizde şu anda dört yüz milyar dolar dış borç var. Geldikleri zaman yüz milyar dolar dış borç vardı. Benim torunum ödeyecek, sizin torunlarınız ödeyecek.
Ya sen kendi ekmeğini düşün, sen devletin borcunu ne düşünüyorsun?
Tamam mı? Yok öyle şey. Yok yok. Ü- ülke batıyor, gerçekten batıyor.
Sen kendi geçimini bir düşün, geçimini.
Sen nasıl anladın ülkeye batıyor?
Şu an dört yüz, yani şu anda faiz ödeyemiyoruz.
Yok sen ülkeye
Faiz ödeyemiyoruz. Faize yetmiyor. Ana paraya yetmiyor zaten para.
ülkeye yetiyor de sen nasıl anladın ülkeye yetiyor?
Düşünebiliyor musun? Yani çok kötü, yani bundan bir sene iki sonrasını hiç tahmin bile edemiyorum.
Peki düzelmez mi abi?
Ya zor düzelir. Yani bunların zamanında da düzelmez. Belki gelecek olan iktidarda da düzelmez. Çünkü çok büyük bir bataktayız şu anda. dört yüz milyar dolar dış borç var. Hepimizin torunları ödeyecek bu paraları.
Senin ne kadar Senin ne kadar
Ben bu kadar söylüyorum.
Şimdi e, fazla geriye gitmemek gerekiyor. Mesela amcalar diyecekler ki kırk yıl önce şöyleydi böyleydi. kırk yıl önce benim babam devlet memuruydu.
İstanbul'da kira ödüyordu. Üç kardeş, iki lise, bir ortaokul okuyorduk. Şimdi bir devlet memuru bunu karşılayabilir mi? Önce bunu sorayım. Ha, fazla geriye de gitmeyelim. Genç arkadaşlar da var. Ben yedi sene önce emekli oldum. Ee, yüz kırk beş bin lira emekli ikramiyesi aldım. Bu yüz kırk beş bin liraya Mersin Anamur'da üzerine on bin lira koyarak e, emlakçı, tapu masrafları değil yüz elli beş bin liraya mal olan bir daire aldım. Çalışan arkadaşlar bir baksınlar, bugün emekli olsam ne kadar emekli tazminatı alırım? Bununla ne alabilirim?
Ev alınabiliyor mu şu anda emekli tazminatıyla?
E, soruyorum size, yani üç yüz bin lira alabilecek emekli var mı burada çalışan, yani emekli olduğu zaman var mı? Soruyorum, üç yüz bin lirayla ne alınabilir? Araba konusuna gelince demin arkadaş, gurbetçi arkadaşa e, hak veriyorum. Şöyle, e, bankayı arasın bir arkadaşımız. Arabanın fiyatına baksın, desin ki ben bir araç almak istiyorum. Kredi alsam bana bir ödeme planı çıkarır mısınız? E, kendi gelirine baksın, bir de ödeme, ödeme planına baksın. Ondan sonra kararını versin. Yani gayet basit. Ama demin arkadaşa katılıyorum. Dış borcumuz, şeyimiz çok arttı gerçekten. Ha, yönetenler tabii ki bir şeyler yapmak istiyorlar. Ama bir şeyler ters gidiyor. Yerine oturmuyor bazı şeyler. Yanlış olan bir şeyler var. Oturmuyor yani. Bazı taşlar yerine oturmamış. Ya inanır mısınız? Annemin evi, ben gezmeye geldim. Annemin evinde bir bülten gördüm. Market bülteni. E, iki bin yirmi iki Mart. O fiyatlara inanın varsa anlatamam yani. Hatta şu anda o fiyatların üzerine o market yüzde elli zam yapsın. Tekrar o bülteni yayınlasın. İnanın sabahın köründe uzun kuyruklar olur. Yani et doksan, doksan lira. Mart iki bin yirmi iki ya. Mart iki bin yirmi iki. Salça yedi doksan beş mi neydi? Aklımda kalanları söylüyorum. Yağda fazla bir fark yok. otuz bir liraydı bir litrelik ayçiçek yağı. Onda şimdikiden fazla bir artış yok. Fakat şekerde artış var. Ya çok değil, dokuz ay öncesinde gittikleri zaman bu insanlar e, enflasyon denen şeyi görecekler. Bu kesinlikle ve kesinlikle üretim, üretim, üretim. Bakın Türkiye'de büyükşehirler yasasından sonra köy sayıları azaldı. on sekiz bin üç yüz elli beş köyümüz var. Ee, ülkemizde bir sürü ziraat mühendisi var. İş bulabilenler kendi alanları dışında çalışıyorlar. Veteriner hekimlerimiz var, orman mühendislerimiz var, su ürünleri var. Ekilmeyen bir sürü arazi var. Bakın tarım ve hayvancılık bizim amiral gemimizdir. Tarım ve hayvancılık bitti. Ne, ne yapmak lazım? elli bin kadro, kırk bin kadro bu köylere birer ziraat mühendisi, birer orman mühendisi, veteriner hekim atanıp alanlara ne ekilirse sisteme girildiği zaman şu kadar buğday ekilmiş, şu kadar portakal, şu kadar zeytin. Bunları görecek bu insanlar. Destekleme olacak. Bakın ekilmeyen bir sürü arazi var köylerde. Hepiniz gidiyorsunuz köylere, ekilmeyen araziler var. Bunun dışında hazine arazilerimiz var bizim. E, bugün devlet destekli olsa hayvancılığa ve tekrar Türkiye tekrar bir tarım ve hayvancılık politikası gerekiyor. Gerçekten gerekiyor ya. Yani bizim vazgeçemeyeceğimiz şeydir tarım ve hayvancılık. Turizm. E, ülkemiz yani öyle bir güzel bir coğrafyada yaşıyoruz ki bakın her ürün yetişiyor. Bugün Mersin'de tropikal meyveler yetişiyor.
Bunu neden değerlendiremiyoruz bizler? Amiral gemimiz bizim bunlar. Yani tarım, hayvancılık, turizm. Açık hava müzesi gibi bir ülkeye sahibiz. Her taraf tarih. Ekonominin yani düzelmemesi şey değil yani. Düzelir yani bu ekonomi. Yeter ki
Değişim olsa düzelir mi? Düzeltebilir mi yeni gelecek hükümet?
e, demin söyledim, bakın demin söyledim. Demek ki bir şeyler ters gidiyor ki bir şeyler yerine oturmamış veya yanlış yapılıyor ki ekonomi bu hale geldi. Yani bunun artık bir değişim, bir değişim yani düzelmesi gerekiyor bunların artık. Yoksa e, ülke hiç kimse kötü amaçlı değildir. Herkes bu ülkemizin hizmeti için çalışıyor. Herkes çalışıyor ama bir şeyler yanlış gidiyor demek ki. Ben öyle düşünüyorum yani.